Arkadaşlar elli beşinci soruyla karşınızdayız. Ee, fx eşittir x kare artı ax artı b parabol, parabolünün grafiğinin dik koordinat düzleminde eksenleri kestiği noktalara ait bazı parçalar aşağıda verilmiştir. Buna göre f dört nedir diye bizlere sorulmuş. Arkadaşlar e, aslında verilen noktalar çok net ve çok işimize yarayacak noktalar farkındaysanız. Bu nokta e, y eksenini kestiği nokta ve x'inin sıfır olduğu noktadır. Bu noktaya baktığımızda ise burası x eksenini kestiği nokta ve y'sinin sıfır olduğunu biliriz. Demek ki bu parabolde arkadaşlar beşe sıfır da sağlıyor ve e, sıfıra eksi on da bu parabolün üzerindedir. Sistemi sağlıyordur yerlerini yazdığımızda diyeceğiz. Şimdi sıfıra eksi onla başlamak istiyorum. Çünkü bu diyor ki x'e eğer sıfır verirsen y değerin eksi on gelecek. Hadi bakalım buradan ne gelir görüyorsunuz. Fx eşittir x kare artı ax artı b. Bakın şimdi şurası sıfır oldu. Ee, özür dilerim arkadaşlar. Burası eksi on oldu. Çünkü fx y demektir. Ee, eksi on eşittir. X'leri sıfır verince bunlar gidecek. Direkt b gelecektir. B'yi ben buradan eksi on olarak bulmuş oluyorum birincisi. İkincisi beşe sıfır noktasını sağlayalım. X yerine beş vereceğiz. X yerine beş vereceğiz ve y'miz sıfır olacak arkadaşlar. sıfır eşittir. X yerine beş veriyoruz. beşin karesi artı beş a artı b. B'yi de bulmuştuk. Eksi on. Buradan sıfır eşittir yirmi beş artı beş a eksi on. O zaman bakın sıfır eşittir beş a artı on beş. Gönder on beş karşıya. Eksi on beş eşittir beş a. Her tarafı beşe bölelim. Görüyorsunuz ki şu an a eksi üç. Bunu da bulduk. Şimdi fonksiyonumuzu tekrar düzenleyelim. A eksi üç x kare eksi üç x. B'yi de eksi on bulmuştuk. Demek ki parabolümüz bu arkadaşlar. Bize de f dört soruldu. X yerine dört yazıyoruz. dördün karesi eksi üç çarpı dört eksi on. dördün karesi on altı eksi dört kere üç on iki eksi on. on altıdan on iki çıktı dört. dört eksi ondan cevabımız eksi altı C seçeneği olarak bulunmuş oluyor.